Merhaba arkadaş merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paul Walker'in ee, Skyler arabasını G T R R otuz dört yapacağız. Önceden şu iki katmanı yaptım. Hatta şöyle göstereyim. İlk şöyle bir lacivert attım. O arabası gri biliyorsunuz. O yüzden gri bir şey ekledim. İsterseniz renk kodunu da vereyim. beş B beş B beş B. Şurada da yazıyor zaten. Hemen beş B beş B beş B beş B. Biraz fazla oldu herhalde. Herhalde oldu. Heh. Lan heh. Araba şu an mükemmel oldu. Şimdi şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Ama nasıl yapıştırıyoruz? Şurayı biraz inceltiyoruz. Bunu şöyle yapıştırıyoruz. Tabii buralarda o yüzden bir bug herhalde. Orası şey oluyor, bir şey oluyor oraya. Büyütelim bu sefer. Bu sefer olmadı herhalde. Oh. Tamam, böyle yapınca o şey oluyor herhalde. Bug'a falan giriyor. Şöyle yapalım. Şu an bu böyle iyi. Şunu şöyle koyalım. Şu an güzel bir açı herhalde. Şöyle güzel. Evet. Burayı ayarladık. Şimdi burayı kopyalıyoruz. Ve karşı tarafa da aynı şeyi yapıyoruz. Bunu böyle. Aynısını yapacağım tabii. Ya da öyle yapmayı deneyeceğim. Evet, aynısı oldu. Şimdi bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu bayağı bir inceltiyoruz yine.
Bunu tam ortaya koyacağız. Şunu biraz büyütelim. Şunu biraz genişletelim. Tam doymuş zaten herhalde. Bunu şöyle koyalım. Aynı bu şeyi diğer tarafa da aynı şekilde yapacağım. Döndürerek tabii. Ortalamaya çalışıyorum. Ortaladık. Burayı da ortalamıştık. Şimdi bunu e, şey yapıyoruz. Kopyalıyoruz yine. Bu sefer bunu küçültüyoruz. Daha demin genişletiyorduk, yok. Büyütüyor muyduk? Heh. İşte anladınız, siz böyle yapıyorsunuz. Şimdiden be biraz benzemeye başladı. Bu arada ben her gün böyle arabalar yapıyorum. Daha çok bilgi yorumlara belki unutmazsam koyarım. Bunu satabilirim. Fiyatı yirmi milyon düşünebilirim. Pazarlıkta yaparım. Doğrusu yirmi milyon çok ya. Siz yorumlara gelin. Doğrusu almak isteyen de çıkmaz da. Yine de belki. Böyle belli aralıklar olacak arkadaşlar. Belli aralıklar koyun hedefinize. Bir dakika, bir bug yok değil mi burada? Şu an tam uydu herhalde. Evet. Yine tam uydu. <clears throat> Yine tam uyuyor. Neyse, siz anladınız herhalde buraları. Bu arada kopyalayarak yapın ha buraları. Kopyalayarak yapmazsanız işiniz çok zor. Her gün bu tür çizimler yapıyorum ben. Onu yine söyleyeyim. Instagram hesabı açmayı düşünüyorum. Belki açmam. Açarsam bu şey çizimlerle ilgili paylaşımlar da yaparım. Bir günde sadece iki üç takipçim olur ama o yüzden açmam. Yine bunu kopyala. Yine yapıştır. Ne oluyor ya? Ha, şu an tam oldu. Ha, bunu böyle koyarsak. Hemen işte şöyle koyalım.
Tamam. Bu taraf tamamen bitti. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Şunu yine kopyalıyoruz. Acaba sesim geliyor mu ya? Düşünsenize bu kadar yapıyorum ve sesimi açmayı unutuyorum. İnşallah açmışımdır. Doğrusu açmıştım herhalde. Ne oluyor ya? Öf. Bunu yine zaten belli bir yerden sonra vücudunuz alışıyor. Yine bu. Yine bu. Fakat yine bu. Olamaz. Sonsuz bir döngüye girdik. Şunu şöyle ayarlıyorum çünkü şurada bir oynama yapacağım. Bunu kopyalıyorum. Şunu da şöyle yapayım. Şöyle güzel. Bunu da böyle. Evet. Arabamız şu an hızlı ve öfkeli çizim oldu da şurayı biraz düzeltelim ya. Orası hangisiydi? Bu mu? Birisi yamuk çünkü. Bu muydu ya? Tam bunda bir sıkıntı yok.
Evet. Şu an araba mükemmel bir araba oldu. Bunun gibi videoların gelmesi... Aa, bir dakika. Var mı bu? Ha, set diyecektim. Aman. Bu diyecektim az kalsın set yazıyor sanıp. Neyse. Bu, bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ve on like gelirse bu, bu tür videoların devamı gelecek. Görüşürüz, bay bay.